Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosundan beraberiz. Birazcık hasta olabilirim. Arada sırada kamerayı kapatıp özel bir işlem yapabilirim. Kusura bakmayın. Ama bunu kapatsam daha iyi olur bence. Kapatayım mı? Kapatıyorum. Kapattım. Şimdi şanssızlığım bugüne tuttu. Halim şu. Şuna bak. Buna bak. otuz dokuz elmas. otuz dokuz. <laughs> Yani. What? Bana vardı ya. Ama bunlardan değil. Bugün sizlerle hem kupa kasacağız hem aşamalı kasacağız. Az sonra bir arkadaşımla beraber oynayacağız. Ondan sonra da başlayacağız. Ben de bundan. Ben de bu yok muydu ya? Bir de bu vardı bende sanki. Açmamış mıydım? Açmıştım. Açmış mıydım? Açmış mıydım? Açmışımdır neyse. on yedi tane. Neredeyse hepsi var. Yenilerden hiçbir şey. Ender otuz beş tane falan da filan da. Ne? Uf. Çok sıkıntı. Hastayım. Repeat ball. Arkadaşlar bu arada şöyle bir seçim var. Şimdi alayım, alıyorum. Hadi lan alıyorum. Ben de ilk defa aldım bunu bu arada. Bakın şöyle bir şey var. Hangisi? Bunun animasyon geliyor zaten. Seçim. Ama bu var.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ondan sonra search var. Evet, ama ben Chester açmak istiyorum. Chester açacağım. Ben aşamadan başlayayım. Brawl Lucky'ye. Güzel. Ne alabiliriz?
Arkadaşlar sesimden dolayı kusura bakmayın. Az sonra Ah be. Nasıl gitti o oraya? Ben onu merak ettim. Gol mü? Helal. Bir şekilde şükür yapabilirim ama. What? Hoppa. YouTuber Kari. YouTuber Kari. <laughs> YouTuber Kari. Kari. Sonunda ilk defa bir aşamalı kazandım. Düştüğüm yeri göstereyim mi? Gülmeyin.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Bak. <laughs> sekiz maç kazanınca bundan bir tane artıyor. Yani çok mantıksız. Çok yorucu, çok. Yok. Çok yorucu. Yani şimdi gelip buradan buraya alıp böyle karalayıp gelip buraya yüz bin. Çok mantıksız olur. Şimdi şunu da sileyim. Gelip şimdi şuradan alıp buraya koysam. Bak buradan alıp dur. Şuradan alacağım. Tamam mı? Liderlik tablolarından götüreceğim, götüreceğim, götüreceğim. Buraya koyacağım. Sonra geleceğim aşamalıdan alacağım. Yine aşamalıya koyacağım. Aşamalıya koyacağım. Sonra buradan alacağım. Arkadaşlardan en yüksek chest olan alıp kimse getireceğim. Değiş tokuş ettireceğim.
Sonra gelip burayı bak şu Brawl Pass yerine şey yapacağım. Plus'a çevireceğim burayı. Çok mantıksız. Çok. Kim inanır ki? Çek geri. Tamam. Videoya devam. Allah. Bahse girecekler. İlk defa. He, şimdi. Ya buradan Poco seçmem yok mu? Seçilsin ya Poco. Aynen Poco seçtim orada. Ha. Şakasın evet. Aha, şaka mıyım sence? Evet. Alayım ben şunu. Pardon. Alkış. Alkış size. Hoplayıver çekirge. Allah. <laughs> Evet, Graf olayı şaştı. Alamadım. Aferin. Aferin, gol mü yoksa? Yes. Helal. Şimdi. Hiper şarjı başa atmayacağım. Tabii ki de.
Ah be Asa Gaming. Ah be. Ah be tosunu. Ah be toşunu. Toşunu. Gelme. <laughs> Ya. Başarılı kullandım hatta. Hoş geldin Uğur. Video bir hoş geldin de videoya.
Ee, ben de Kanka yüzümüz gözüküyor mu?
Yok gözükmüyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Al şu köşeye bak. Al ortaya bak.
Bir dakika bir dakika. Gitti kamera gitti bir dakika. Oo çekiyor kral. Bana da atla ben YouTube'a atma. Beni bekle. Beni bekle.
Geri dönüş yapıyorum. Geri dönüş yapıyorum. Bir maç daha kazanırsam bin beş yüz alıyorum. Şu an. Bu arada Discord'dan konuşuyoruz değil mi?
bin beş yüz olacağız derken.
Değil mi? Discord'dan konuşuyoruz.
He he.
Uh, hastayım, nasıl video çekeceksek? Neyse bir türlü çekiyoruz işte gelene kadar.
bin beş yüz kupa derken.
Efendim?
bin beş yüz kupa derken.
Anlamıyorum.
bin beş yüz olacağız dedin ya.
bin beş yüz ne zaman dedim ki?
Ben ne dedim o zaman?
Hastayken nasıl kupa kaçı... Aşamalı da bir maç daha kazanırsam bin beş yüz X P alacağım dedim. Uğur bu arada benim otuz yedi elmasım var. iki elmasım da olsaydı. Bir dakika. Ne Nanido?
Çift hesaplaşma oynuyoruz kanka.
Selin hani. Yok ya aşamalı aç. Ben propes kasıyorum valla.
Ya boş ver oğlum, sanki bir şey veriyor doğru düzgün.
En azından veriyorum. Şimdi Staridis var. Bu var.
Bak hadi gel ben Mortis alayım, sen de en yüksek kupalı karakterini al.
Bu.
Güzel oynadığımızı bakalım.
İlla Leon'u batıracağım bana değil mi?
Ha Leon'du, pardon kanka, yanlışlıkla şey yaptım. Kullete bastım. Çık oğlum ağlama.
Şimdi gelsem başka bir şey.
Al kardeşim.
Ben Rico mu kassam? Rico kasacağım hadi. Hatta dur.
Kimi?
R- Poco.
İyi.
Yapacak lan. Üç hesap yapacaklar. Sen Poco'yla ne yapacaksın oğlum?
Poco'yla ne yapacağım?
Oo, karşıya bak. Battık biz.
Ben varken mi?
Hadi Allah. Hadi Allah. Allah'ın adıyla.
Öldüm ya. <laughs> Bir vuruşluk adamın canı vardı.
Lan ağzını
Kurtuğa. Oo, oo, oo. Depolama alanı şeyi geldi ama. Nasıl yedik onu ya?
ya of ne güzel ulti
Bazen atamıyorsun ultiyi. Mortis'in öyle bir gıcıklığı var. Uf, sen gelmeden önce ne güzel oynuyordum.
Çok güzel Poyraz, çok teşekkür ederim kanka, bana sekiz yüz kırk yediye düştüm, sekiz yüz elli.
<laughs> üç eksi mi yedin?
üç değil ki altı yedim.
sekiz yüz elliden nasıl sekiz yüz kırk geriye düşünüyoruz o zaman?
Hayır kırk yedi, ben sekiz yüz elli kırk yedi de elli demedim, sekiz yüz elli üç.
Ha.
Haydi ben Lili oynuyorum, çift kalem kanka.
Ah be, ben benim aklımdan daha yeni Lily geçmişti.
Aradaki farka bak, üç katının Poyraz.
üç katımsın. dokuz yüz kupa mısın? İyi bak.
Ha iki katını. Hmm.
Kaç kademe ki? Dur bir dakika.
otuz üç kademe bende sende.
Ha. Draco sus.
Değiştir hadi.
Dö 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 dö. Draco ikide bir. Konuşup konuşup duruyor. Tövbe tövbe, ağzına üstüne bir tane çıkacağım.
Ben, benim sadece ikincim olsun bana yeter.